Tahir! Tahir!
Ah bu sevdalık, ah bu sevdalık, yüreğim dağılır, gözlerim ağlar.
Nefes!
Anlat Karadeniz, günahın yazılmaz. Sevduğum dile düşer, düşer de yanmaz.
Bunu nasıl durduracağım?
Bu benim sende kaçıncı nefesim? Bu benim sende kaçıncı ölüşüm söyle. Dağların dumanlı hiç geçit vermez. Dalgalar alır da geriye vermez. Nefesim haramdır, yangınım dinmez. Anlat Karadeniz, nefesim yetmez.
Sen nasıl geldin buraya? Nasıl kullandın bu tekneyi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Biz İdris'le birlikte seni aramaya çıktık. Sonra geri döndük. Ama ben dedim ki olmaz. Şimdi vazgeçemem. Allah'ım sana sığındım. Ne olur onu bulmama yardım et dedim. Geldim. Ben nasıl kullandım, nasıl buraya geldim bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Ben bilirim. Yani biliydim. Nasıl biliydin deme ama biliydim geleceğini.
Ben ateşi gördüm.
E sen söyledin.
Neyi?
Dalgalar alır da geriye ver.
Ateş yakarsan seni bulurum dedin.
Nefesim haramdır, yangınım sönmez. Anlat Karadeniz, nefesim yetmez.